Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ben Gürkan.
Ben Kemal.
Arkadaşlar yeni bir oyuna da başlamış olduk. Tabii ne kadar tutuluruz bilmiyoruz ama Kemal.
Evet.
Marvel Future Fight herhalde öyle okunuyor.
Future Fight.
Doğrudur. Arkadaşlar kadromda tabii daha çok yeni ama altı yıldız bir Luke Cage var. altı yıldız arkadaşlar Ateş Adam var ki ateş ediyor hakikaten. Ve beş yıldız bir Ultron var. Yani şunu söyleyeyim. Hangi hero iyi, hangi hero kötü hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yani dediğim gibi yeni başladım sayılır. Bir iki gün oldu. Ama oynuyor oynuyor öğreniyorum. Fakat şunu söyleyeyim. Ateş Adam hakikaten efsane Kemal.
Evet.
İnanılmaz bir hero yapmışlar diyebilirim. Yani şu özelliklerle eğer bizim oyunumuzda olsa efsane olur. Hemen şöyle bir bakalım. Hızlanan yumruk diye bir şey var arkadaşlar. Hızlanan yumruğa bastığınızda iki saniye sersemletme veriyor ve enerji saldırısının yüzde kırk dokuz kadarını ateş hasarı olarak ek ateş falan veriyor.
Güzel.
Sıcak teslimat var. Şunu söylemek istiyorum. Ee, Süpernova'sı var. Süpernova çok iyi. Hem çok yüksek hasar veriyor hem sağlığını dolduruyor arkadaşlar. Acaba Kemal Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda böyle bir şey olabilir mi?
Niye olmasın?
Yani çok güzel bir hero yapmışlar. Hatta hemen oynayarak da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Arena modu açılmış diyor ama yani yeni olduğum çok belli tabii böyle şeylerde. Şunları geç. Şu WhatsApp'ta bir dursaydı Allah rızası için. Etkinlik görevleri diye bir şey var arkadaşlar. Bir şey başarı yapmışım. Onu aldım. Şurada bir şey devam ediyormuş. Gidemedim oraya. Burada bir bölüm var. Ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir bakıyorum. Önerilen karakterler. Rakip bul diyorum. Ee, üç ve üç maç yapıyoruz anladığım kadarıyla. Benim puanım bin, rakibin puanı bin elli. Başla diyorum. Ateş Adam'la başlayacağım. Bu herhalde şey gibi, düello gibi bir şey galiba. Oh, başlıyoruz Kemal bak.
Aynen.
Hemen bunu at. Oba, ilk adamı aldım. İkinciyi de aldım. Üçüncüye gel. Ee, rakibin seviyesi yalnız düşükmüş arkadaşlar. on üç on dörtmüş. Ben otuzla otuz seviyelerdeyim.
Hmm.
O yüzden ilk rakip kolay geldi. Tamam diyorum. İkinci rakibim de yine aynı on üç on dört seviyelerdeymiş. Yani rakipler şu anda zayıfmış. Elektra var. Elektra knockout. Arkasından yok edici. Ha, yok edici de getirmişler oyuna. Ve Blade arkadaşlar. Vur Blade'e, vur kafasına. Bunu da geçtik. Bir bakalım yavaş yavaş güçlenme geliyor mu? Evet, on dört on altı seviyelere çıktım rakip olarak.
Maşallah.
Öyle öyle. Iron Man'i indiriyoruz. Arkadan Luke Cage geliyor. Onu da indiriyoruz. iki bin iki bin vuruyorum.
Hı.
Herhalde iyi vuruyorum.
Ee, anladığım kadarıyla bunlar biraz zayıf kalıyor. Ama herhalde ilerledikçe Kemal biraz daha et, of elli beş seviye, otuz dört seviye, kırk seviye Kemal rakipler.
Öf.
Büyük ihtimalle üstünden geçecekler.
Ama yine de denemiş olursun.
Tabi tabi deneyeceğim, denemez miyim? Kemal çürüttü adam yalnız. Allah iman gücüyle daldı. Azel benim yaptığımı şimdi o yapıyor bana.
Doğru.
Evet, üstümden geçti arkadaşlar. Değişik bir robotla, bu da robot mudur? <clears throat> İyi güzel dövdü ama. Bu da vasat kalıyor ya, bunlardan çıkalım. Şöyle macera gibi bir şey vardı. <clears throat> Bunlardan anladığım kadarıyla gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda tamamen öğrenme aşamasındayız. Etkinlik görevi, bunu da al. Buradan çık. İlk aile dediği hikaye bölümü. Git. Şu yirmi yirmi dört seviye, yirmi ile kırk dört seviye arası. Yani benim seviyem arkadaşlar yirmi ile kırk dört arası. Yani burayı yapabilirsin diyor. <clears throat> Bir girelim arkadaşlar. üç adamla giriyorsunuz oyuna ama arkadaşlar sadece bir tanesiyle dövüşüyorsunuz ve dövüş içerisinde adamla değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda size ekipteki arkadaşlarınız da yardıma gelebiliyor. Aynı zamanda yardım al diye şu sağ tarafta bir Venom var. Sanıyorum rastgele arkadaşlar. Rastgele olarak bir tanesini seçip şöyle tıkladığım zaman da benimle beraber <clears throat> dövüşe geliyor arkadaşlar yanımda. Bana dövüşe yardım ediyor ölene kadar. Yani şu ateş adamın özellikleri hakikaten çok etkili ve arkadaşlar <clears throat> bana kalırsa Marvel Şampiyonlar Turnuvası'ndan oynaması daha kolay. Evet, boss'a geldik. Boss'umuzun kaç sağlığı var? Önce ona bir bakayım. Bakamadım, anca vurunca göreceğim. on dokuz bin çok düşük arkadaşlar ve Süpernova, bu Süpernova'yla aynı hem çok yüksek hasar veriyoruz hem de arkadaşlar sağlığımızı doldurmuş oluyoruz. Bu kolaydı bu bölüm. Arkadaşlık isteği olmasın diyelim. <clears throat> Bu sefer saldırı gücü bizden daha fazlaymış arkadaşlar. Yani saldırı gücümüz bu sefer yetmiyormuş. Ama girelim, biraz daha zor olsun. Yani dövüş uzun sürsün ki arkadaşlar. Akbaba, bazı kahramanlar falan filan. Ve yardım alabiliyoruz arkadaşlar. otuz yedi seviye. <clears throat> Çok etkili arkadaşlar Fireman. Yani özellikle şu ateş olayı, şu elinden çıkardığı ateş hakikaten çok etkili. Yani zorlu bosslara karşı tek başına oynayabiliyor diyebilirim. Bir de şu herkesin içinden geçiyor arkadaşlar. O esnada hasar almaya da biliyor. Efektleri de çok güzel. Yani bana kalırsa şimdilik turnuvadan, şampiyonat turnuvasından daha keyif verici. Ama tabii ki arkadaşlar videolarımızın çok büyük bir kısmı Marvel Şampiyonat Turnuvası ile alakalı olacak. Çok güzel ya şu efektler.
Değil mi?
Kemal yani sağlığın azaldığında basıyorsun Süpernova'ya abi. Adam bir de kendini fullüyor.
Hı.
Boss'la bir kere daha kapışıyoruz. Hemen yardım da alalım yanımıza. doksan dokuz K arkadaşlar. Ve Nova'yı bastığım anda sağlığımı da basıyorum. Şu ateşe attığımda arkadaşlar rakibi kilitliyor. Hareket alanını engelliyor. Ve knockout. Yani Vulture'nin saldırmasına rağmen boss'u direkt kilitliyor arkadaşlar. Çok çok güzel. Devam edelim bir sonraki dövüşe. Önerilen saldırı yedi bin iki yüz. Bizimkisi üç bin iki yüzmüş. Bizden daha güçlüymüş. Bir nevi şey, şampiyonat turnuvasında maceraya girermiş gibiydi. Ultron'la devam edelim burada arkadaşlar. Ultron'a çok açıkçası aşina değilim. Ya turnuvadaki gibi Ultron öldü zaten arkadaşlar bu arada. <laughs> Ultron yani Ateş Adam kadar güçlü değilmiş. Hepsi öldü arkadaşlar bendeki ekibin. Tek başına Ateş Adam kalmış oldu. Ateş Adam'ın da çok H P'si gidiyor da. İşte şu süpernovası olayı bitiriyor. Hemen yardım alalım arkadaşlar buradan. Bolca skill kullanalım. Yani efektler çok etkili. Yani benim çok hoşuma gitti diyebilirim. Yani şampiyonat turnuvasında bu tarz, bu tarz efektler vermeleri çok güzel olur aslında. İki adamı da kaybettik bu arada arkadaşlar.
Bir yandan da sol taraftaki sağlığıma bakıyorum. Düşüşe geçtiği anda arkadaşlar Süpernova'yı basıyorum. Hatta şimdi basayım ki boss'a gelene kadar tekrardan dolsun. Belli bir süresi var. Yani bir güç barı doldurması değil de arkadaşlar. Süreyle alakalı. Yani çok etkili bir hero. Sürekli sağlık doldurabilen bir hero. Eğer turnuvaya da Kemal bu şekilde gelirse var ya.
Efsane olur.
Yani hero'nun bu oyundaki genel hatlarıyla özellikleri şu şekilde. Hem sağlık dolduruyor sürekli, sürekli ıska geçirtiyor. Ve aynı zamanda rakibini yakıyor. Yani normaldir yakması. Evet, şu anda sersemliyorum. Sağlığımızı da Süpernova'yla fullleyelim. Ve boss'a geldik bir kere daha. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Skill'lerim de olsun, Süpernova'm da olsun diye. dört, üç, iki, bir, go. Önce bununla bir saldıralım. Bütün skill'leri atıyorum arkadaşlar. Süpernova'yı da atıyorum. Arkasından da şu ateşle kitlemeyi atıyorum arkadaşlar. Yani şu direkt rakibi kilitliyor zaten. Sonsuza kadar bu şekilde vurabiliyorsunuz. Ta ki yancıları gelip ona yardım edene kadar. Yani yüz seksen K H P'si kaldı. Hemen diğer skill'lerimizi de verelim. Bir süpernova patlat. Hemen arkasına ateş etmeye devam. Abi çok güzel yapmışlar ya. Kemal şu tarz bir şey yaparlarsa gerçekten çok güzel, çok keyifli olur. Rakibi kilitliyor ya.
Bekliyoruz bakalım.
Rakip hiçbir şey yapamıyor şu şekildeyken. Ve altı yıldızını da alma imkanını hemen sağladılar yani. Oyunda hero'lara tabii. Mesela görevler var. O görevi yapan herkes hero'ya ulaşabiliyor.
Yani en azından.
Abi çok güzel bir şey yani sonuçta. Bu şekilde mesela hile programı kullanmaya, bot falan kullanmaya da gerek kalmıyor ki.
Aynen öyle.
Ve seviye atlamış oldum arkadaşlar. İptal arkadaşlık isteği göndermeyelim. Bir sonraki seviye önerilen saldırı on K. Tabii ki gücümüz yetmeyecek. Ama sadece denemek için arkadaşlar gireceğim. Yani takım olarak pek dayanamayacağım gibi ama şöyle bir ateş adamla bir gidelim.
Sağlığım düştüğü anda arkadaşlar Süpernova'yı basacağım. Yani şu anda da gidiyor. Bas Süpernova'yı. Kızıl Hulk'u da yardıma çağıralım. <laughs> Kızıl Hulk'un tipe bak. <laughs> Ve sürekli skill atabiliyorsun. Hani süreleri var. Birden fazla skill olması Kemal çok daha etkili hale getirmiş. Oynaması da çok kolay. Kontrolleri de çok kolay. Ver Süpernova'yı abi. altı yıldız bir de fulllemişim.
Hı.
Adamlar da ölmüyor hacı bu arada. Yani boşuna on K istememiş yani. Yani şu adam sağlık doldurmasa abi seksen sekizden pert olmak üzereyim de. Bas Süpernova'yı, vallahi ölüyorduk ha, direkten döndük. Adamlar ölmüyor lan, bir saattir vuruyorum. Ölseniz hacı.
Bence sanki yeni geliyorlarmış gibi duruyor.
Ne yapıyorlar?
Yenilerine geliyormuş gibi her videoda.
Yok abi, aynı yerdeyim üç gündür. Şuraya bak, atmadığım kalmadı ve hala. Ver Süpernova'yı. Bir saattir aynı tiplerle dövüşüyorum. Bayağı yüksek. Ha, kaçış falan var. Kaçış görüyorum orada ya. Baksana kaçındı maçındı falan diyor hacı. Ah, Süpernova da bitti hacı. Bas Süpernova'yı baba.
Hı.
Hep kaçındı kaçındı yazıyor ya hacı.
Adamlarda kaçış var o zaman.
Ne kurtlar kaçıyor ya. Iskı özelliği mi vardır nedir kurtlarda? Hacı daha buraya geçemedim ya.
Hı.
Allah patladık, Fireman'le verdik ya. Ateş adamı da gitti. Ultron'a geldik, şimdi onu da vereceğiz. Hadi hacı hareket et.
Hı.
Devam edilsin mi? Bedava devam et. Yeni oyuncusun diye sana bedava veriyorum diyor. Allah razı olsun.
Hı.
Yardım da alamıyoruz. Ya yardımcımız da öldü. Komple öldük ya patates.
Şey seç diyor. Iron Man ha.
Hacı Fireman ya en çok Fireman dayanıyor. Onun sebebi de abi sağlık basması zaten. Yani sağlık basması hiçbir şey yapamayacak. Baksana abi yani sürekli kaçınıldı yazıyor. Tamam patates ya, <laughs> yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Hacı hiç vuramıyorum ha. He, anladığım kadarıyla bağışıklığı var. Ateşe mi bağışıklığı var? Niye var?
Daha ilk adım atamadım. Atsam da iki adım daha var. Patates olmak üzereyim ha. D J Patates. <laughs> Hacı adamlar demet mi? Devam edilsin mi? Yok hacı devam etme, boş ver. Kapat, patates oldum. Evime dönmek istiyorum. Görev başarısız. Çok keyifli ama.
Çok.
Aynen yani daha bayağı bir keyifli oldum. Şurada bir panelimiz var. Başarılarımda ne var? Hiçbir şey yok. Mesela günlük sorular var. Günlük soruları yapınca ona göre ödül falan veriyor. Burada görev atmışız ne? İşte bundan almışız falan. Tamam. Günlük soruları geç. Tane ne işe yaradığını bilmiyorum. Takımımda geliştirebileceğim adamlar varmış. Ben evvela şunlara bakayım. Bu değil diyor. Mesela burada mister Fantastic var. mister Fantastic'in de buradan özelliklerine bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani her hero'nun özelliklerini görebiliyorsunuz. Dediğim gibi yeni gelen hero'ları da çok rahat bir şekilde en azından kontrol edebiliyorsunuz. Bu da Sue. Yani gelmesini beklediğim Kemal. Marvel Şampiyonlar Turnuvası'na baba hero'lardan bir tanesi ya da ana hero'lardan bir tanesi. Çok etkili bir şey. Bakalım nasıl gelecek. Burada bir şeylerimiz var. Ne işe yaradığını bilmediğim. Enerji ücretsiz alabiliyormuşum falan. İptal et. Arkadaşlar şimdilik Marvel Future Fight ile ilgili Future Fight ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. on dördüncü seviyedeyim dediğim gibi henüz çok yeni. İlerleyen günler neler getirir bilmiyorum arkadaşlar. Ama bunlarla ilgili de video atabilirim. Yani Marvel Şampiyonat Turnuvası'na alternatif, canımız sıkıldı böyle oyun kısırlaştığı zamanlarda bakabileceğimiz bir oyun gibi gözüküyor ki. Ama sen de bayağı bir inceliyorsun bu arada.
Evet, bakıyorum ben de ne var ne yok diye.
Güzel hero'lar var ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.
Herkese keyifli oyunlar.